Hanımefendiler, beyefendiler, sensiz olmaz. Bu yürüyüşte birlikte olmamız gerekiyor. Sayın İl Başkanım, bakanlarım, milletvekillerimiz, adaylarımız, ilçe başkanım, partimizin değişik kademelerinde görev yapan değerli kardeşlerim, belediye başkanımız, basınımızın değerli mensupları. Türkiye'nin geleceğini birlikte oluşturma adına başlattığımız yürüyüşün yeni bir noktasındayız. Çok şeyler değişti ülkemizde ve şehirlerimizde. Yarınlarında çok daha farklı olması için geleceğe birlikte yürüyoruz. Demokrasinin vazgeçilmez unsurları siyasi partiler. Başka bir rejim olsaydı atamalarla yönetimler oluşturulurdu. Ülkemizde çoğulcu parlamenter sistem sebebiyle, demokratik rejim sebebiyle siyasi partilerimiz yurttaşlarımızdan yetki istemekteler. Geçmişte yetkileri nasıl kullandıklarını bilen yurttaşlarımız AK Parti'nin kuruluşu, yani taşranın ayak sesleri, Anadolu'nun insanların iktidarda varız demesiyle Türkiye'de nelerin değiştiğini hep beraberce bu şehirde ve ülkede yaşadık. Ve diyoruz ki bu kazanımların geri düşmemesi için, geleceğe daha emin adımlarla yürümek için, dünyada varlığımızı güçlü bir Türkiye ile hissettirmemiz için istikrarsız bir yönetim değil, istikrarın oylanacağı, Türkiye'nin kaderinin masaya yatırıldığı bu seçimlerde sensiz olmaz diyoruz. Ve tüm bireyler olarak her birimize büyük sorumluluk düşüyor. Mutlaka ne olursa olsun, hangi siyasi görüşte olursak olalım, demokrasinin gereği ve çok kıymetli olan reyinizi vermek üzere mutlaka sandıklarda olunuz diyorum. Ki demokrasi yeşersin. Ama inanıyorum ki karar milletimizin hayrına olacaktır. Çünkü milletimizin terazisi asla yanılmadı. Her dönemde bunu gördük, bunu yaşadık.
Değişik manipülasyonlar, yönlendirmeler olsa da milletimizin hassas terazisi kılı kırk yararak doğruyu bulmaktadır. Herkesin cemaziyel evvelleri biliyor bu millet. Ve biz evelallah milletimize güveniyoruz. Verdiğiniz yetkilerle İstanbul'u, ülkemizi çok daha farklı geleceğe hazırlamanın gururunu yaşamaktayız. Sayılı günler kaldı. Bu da geçecek. Ama inanıyorum ki sekiz Haziran'da Türkiye'de yeni bir farklı güzelliklerin kapılarının açıldığını beraber yaşayacağız. Evet, şu anda Üsküdar'dayız. Geçmişte Osmanlı döneminde ruhu sıkılan, sıkıntıya düşenlere Üsküdar tavsiye edilirdi. Buranın farklı bir hazzı var, farklı bir güzelliği var. İşte bu güzellikle bizim il başkanlığımızın başlattığı Sensiz Olmaz kampanyamıza inanıyorum ki tüm yurttaşlarımız ve İstanbullularımız itibar edecektir. Ve bugün Berat Kandili. Tüm milletimizin, İslam aleminin Berat Kandili'ni kutluyorum. Bu Berat hepimizin, milletimizin beratı olsun, geleceği olsun diyor. Hepinizi saygılarla selamlıyorum.